Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar saçımı yapacağız. Hep başıma bu geliyor zaten. Boş bir karton. İyi ki boş bir kartondu yani. Çok şanslı olduğumu zannediyorum. Neyse. Şimdi saçımı yapacağım sadece. Yani saçımı düzleştirmeyi düşünüyorum. Canım kankamdan görüp yaptım ya. Ayıp olmasın. Biz birbirimizden bakarak yapıyoruz. Ne olacak ya? Kızlar sen kanka yoruma yaz. Sileyim bu videoyu, tamam mı? Ne oluyor lan? Tamam. Ben şimdi burada fiş olmadığı için bunun ben hep böyle yapıyordum. Çok ısılı da sevmiyorum. Az ısılı da sevmiyorum. Ben bunu fişe takacağım. Bir fişe. Sonra ısındıktan sonra çıkartacağım fişten. Zaten o bir 5 dakika şey yapıyor. Ben zaten hiçbir yerimi düzleştirmeyeceğim sayılır. Çünkü saçım düz. Şu önlerini bir tek şöyle, şöyle ve şöyle yaparım. Oraları düzleştiririm. Sonra bu tokalarla. Bunun toka büyüğü var ama bittiği için bunu kullanacağım. İki kulak yapacağım büyük ihtimal. Çünkü bana akrabalarımdan iki kulak sana çok yakışıyor falan filan diyorlar. Yani hep başıma bu geliyor zaten. Ben bir tara alıp geliyorum o zaman. Tara alıp geldim arkadaşlar. Yeni aldım bu tara. Böyle. Saçımı düzgün bir gerçekten taramam gerek. Düzgünce taramam gerek açılana kadar. Esma geldi. Gitti. Saçım açılana kadar tarıyoruz arkadaşlar. Size sıkıcı gelebilir. O zaman ben tarayıp geleyim mi yoksa sizinle mi tarayayım? Zaten bitti ya. Güzeldi, saçımızı tarayalım. Hiç bastırmıyor. Mümkün değil. Bastırmamasına rağmen nasıl açıyor saçları? Esma Nur'un garibanlık. <laughs> Esma Nur'un garibanlık. Giremezsin. Giremezsin.
Girerim, bana ne?
Bağırmalar. Şu anda gelemezsin ama. Tamam, saçım bence gayet açıldı şuralar. Tam açıldı işte. Evet. Saçım gayet açıldı arkadaşlar. Ben böyle durdurabilirim. Ha ha. Şuralar. <laughs> Tamam ya. Aslında böyle de kalabilir. Ama hayır. Ama hayır. No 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 no. Tamam, ben bunu ısıtıp geliyorum o zaman. Bekle beni. Bekle. Hiçbir yere kaybolma. Evet arkadaşlar, ısınmasını bekliyorum. Şimdi sadece öylesine açtım. Şimdi yine kapatacağım ve ısınınca açacağım. Şu tokalardan bahsedeyim birazcık. Büyük olanını getirip geliyorum. Büyük olanı bu ama işte arkadaşlar bitti. Buna bitmiş diyorsanız ama bitti. Ne kadardı? Ne kadardı? Bu kadardı. Ben şunu koyup yerine koyup geldim arkadaşlar. Ben bunları kullanacağım. Bunlar kabına göre daha fazlalar bence yani. Bana böyle yakışmıyor biliyor musun? Bunu içeri alıp bunu böyle alıp hiç, hiç güzel olmuyor. Çok yüzümü açtırıyor. Çok yüzümü açtırıyor. Böyle de çok kötü oluyor. Uzun olsaydı saçlarım geriye alırdım. Ama ben hep böyle yaparım. Bütün uzun da olsa kısa da olsa. Hep böyle ve böyle yaparım. Ben bir maşaya bakıp geliyorum. Küçük maşa. Isınmış arkadaşlar. Yani o kadar sıcak ki. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şuraya koyayım bir dakika. Şu ön saçımı ayırayım. Ya hiç uğraşmayacağım ha. Hemen alalım. Bu ne oğlum?
Hiç olmadı. Tamamdır. Şimdi yemin ederim tarasam daha düz oluyor. Gerçek. Ben diğer tarafta aynısını yapıp geliyorum. Arkadaşlar yapıp geldim. Şimdi ben şöyle yapıp çok şık. Aa, niye buralar yine böyle oldu? Şöyle, şöyle, şöyle yapıp stile bakar mısın? Çok kötü oldu. Daha yapıyorum. Ve şimdi şöyle, şöyle, şöyle yapıp. Yine çok kötü oldu. Çok kabarıcı olmuyor. Of arkadaşlar. İşte bak kabardığı için şimdi şöyle bukle olunca çok çirkin gözüküyor. Şöyle şöyle. Bak görüyor musun? Neyse böyle durabilir ya. Sıkıntı değil. Zaten saçımızı toplayacağız. Şu anda balkondayım bu arada.
Şöyle tavşan ve havuç ve kurdele var şurada. Nereden açıyorum? Pembe olduğum için bugün pembe bir tokaya ihtiyacım var. Şimdi şöyle. Zaten hemen ayrılıyor ortadan ikiye. Yavrum yavrum kaldır kollarını. Dın dın dın. Arkadaşlar bazen her şeyi düşürüyorum. Bu nedir ya? Uy, uy. Yavrum kaldır kollarını. Dın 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 dın. Yavrum kaldır kollarını. Yavrum kaldır kollarını. Bismillahirrahmanirrahim. Ay dur. Ay dur. Bir daha yapıyoruz. Güzelce tarayalım. Her şey pembe oldu biliyor musun? Bilekliğime kadar pembeyim yani. Saçım da pembe olsaydı. Özellikle tenim pembe olsaydı. Neler yaptığımı bilmiyorum şu anda. Neler yaptığımı. Çok saçmaladım gerçekten bu sefer. Ama bu sefer toplayacağım. Kesin ya. Ay. Çıkmasana be oradan. Kaldır kaldır. Evet. 1 2 Baba. Şunu alabilsem yemin ediyorum. <laughs> Bir dakika ben şunu yapıp geliyorum. Şükür bağladım arkadaşlar. Yine kötü oldu ama ne bileyim.
Yorulduğuma değecek eminim. Sanmıyorum. Camı falan mı açsam? <laughs> Balkondayım. Tamam. Bunu da topladıktan sonra video kaç dakikalık oldu? Uzun bir video. Tokanın hepsini batırdım. Videonun sonunda gösteririm size. Ne buna? Videonun sonunda size gösteririm. Ya da göstermeyebilirim. Nasıl toplamayı becereceğim şimdi ben? Ay bismillah. <laughs> Ay. Ay ama tokasıydı. İçinden gelen.